Evet, herkese selam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta ne yazık ki yirmi dörde altı ile kapatmıştık. Aslında yirmi beş yapardık. Son maçta birazcık kötü oynadım ben. Ee, biraz da bahane uydurmak istemiyorum ama R iki tuşu içine kaçıyordu. Her seferinde parmağımla yukarı ittiriyordum. Tabii ki bu bizim yirmi yedi yapacağımız anlamına gelmiyor bu hafta PlayStation beş koluyla ama e, bu arada onu da söyleyeyim. PlayStation beş peki FIFA hala aynı. Aralık dörde kadar. Herkes aynı oyunu oynuyor. dörtteki ve beşteki de. Aralık dörtten sonra zannediyorum ki dört ile beş ayrılacak artık, birbirleriyle oynayamayacak. Şu an oynayabiliyorlar diye biliyorum. Çünkü her şey aynı. Hiçbir fark yok bu oyunla. Serverlar aynı. Her şey aynı. Bunu merak edenlere söyleyeyim. Bu şekilde. E, aşağıda Yemeksepeti linkim var. Oraya tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Aynı şekilde şu an sokağa çıkma yasağı, e, sokağa çıkma yasakları başlıyor. Ama bütün restoranlar paket servis yapacak. Aklınızda olsun. Sipariş vermek istediğiniz zaman verebilirsiniz. Her zaman Yemeksepeti şeyleri müsait. Evet, şimdi kadromuzdan bahsedeceğim. Kadromuza Bamba geldi. Ben niye Bamba'yı yaptım bilmiyorum. Gaza geldim. Ama şöyle bir şey var. Bamba'yı yaparken arkasında biri daha gelecekti. Renato Sanches, Varane, Mahrez. Kadro bence güzel oldu. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama bu, bu adamların hepsi aynı. Farklı olanlardan bahsedeyim. Yeni gelenlerden. Varane'ımız var, bu hafta oynayacak. iki yüz kırk K'ya aldım. Rashford'u satıp almıştım. Ondan sonra ödüllerle beraber e, Mahrez'i alabiliyordum. Mahrez'i de aldım. Bu arkadaşı alabilmek için birazcık yatırım sattım ama bence değeceğini düşünüyorum. seksen iki overall olduğuna bakma. İyi bir kart. E, sekiz kimya olmasına kaç maç kalmış? iki maç sonra ikisi de bir tek yani Renato Sanches iki maç sonra sekiz kimyaya ulaşacak. Takımda iki kişi sekiz kimya. Bamba ve Renato Sanches olacak. Geri kalanlar aynı. İncelemesini yaptım zaten Bamba'nın. Birazcık soru işaretleri vardı. Şimdi Bamba'yı dört iki üç birde sağda oynatacağım. Mahrez'i cam oynatacağım. Ee, aslında Bamba'yı mı cam oynatsak? Yok ya. Bamba çapraza vursun ya. Ben Bamba'nın çapraza vurmasını istiyorum. Burada da aynı şekilde Dembele sağda oynayacak. Dembele'yi forvete alacağım. Bamba'yı forvete almayacağım. Hayır, Dembele'yi forvete alacağım. Böyle oynayacağız. Plan bu. Constant Pressure'da da umutsuz zamanlar için Constant Pressure koydum. Team Press'in süresi bittiği zaman Constant Pressure'la baskıyı hala devam ettirebiliyor olacağız. La Croqueta Cancel oyunuma bayağı ekledim. Bakalım bugünkü rakipler nasıl olacak. Bugün sabah girdim Bamba incelemesini yaparken Allah kahretsin bir adam geldi. FIFA'yı öğretti bize. Bir de uykuluydum. Videoda zaten fark etmişsindir. Hemen kalkıp yapmam gerekiyordu videoyu. Birazcık kötü başladık sabah ama bakalım bugün nasıl olacak. Aa evet, sezon iki gelmiş. Hemen bakalım sezon ikiye. Ben Bernat'ı şey yapmadım. Ee, bu ne? Bu dört level olmuşum. Bernat'ı ben bu arada alamadım. Çok kasmadım. İyi bir şey var mı? Heyo. Yonk herhalde öyle okunuyor. Oo, oo, oo. Ne diyorsun? Romagnoli stoper. Pace çok düşük olmaz. Iago Aspas tatlı duruyor. En mantıklısı ya Keita ya da Iago Aspas olacaktır ama büyük ihtimal Abi defansı niye bu kadar düşük Keita'nın ya? Yani bence en mantıklısı Iago Aspas gibi de otuz level olup Iago Aspas süper sub olur zaten. İlk on bir oynayacak bir kart değildir. Başlayabiliriz. Çok bir şey yok. Paket biriktiriyorum hala. Ha bu arada bu arada şeyi unutmadan söyleyeyim. Paket açılımını YouTube'a koymadım. Şimdi koyacağım. Göreceksiniz. Ee, bütün paketleri açmıyoruz. Biriktiriyorum paketleri Team of the Year için. Biriktirmeye başladım. Açtığım bazı paketleri şu an ekranda görebilirsiniz. Teşekkür ederim beyler, sağ olun. Şimdi herkes şunu söyleyecek. Ee, zaten Messi çıkardın geçen hafta. Biliyorum Messi çıkardım ama ben paket açmayacağım şu an. Mesela Mane, e, Mane değil de Mahrez çıkarırsak elit paketini açacağım sadece. Başka hiçbir paketi açmayacağım. Team of the Year'a paket biriktirmek istiyorum. Geçen seneki gibi beş yüz paket olmayacak bu sene. Çünkü geçen sene FIFA Point'te paket açıyordum ve şey de anladınız mı? Ne derler? Kulübümde adam doluydu. Şu an adam yok. İlk Rivals'ı alalım. Division Rivals'ı rank bir bitirmişimdir. Bayağı oynadım çünkü.
Kaç puanın vardı?
Hatırlamıyorum. Bak bakabiliyor muyum?
on beş bin üstü varsa almışsın.
Almış olmam lazım. Satılabilir mi alalım? Ha, rank iki bitirmişiz mesela. Hayır, kandırma.
Emre abi Face kendi yayın yapacak mı?
Kandırma. Bilmem. Yapacak mı?
Ka- kamera almayı düşünüyorum. Olabilir.
Satılabilir alalım çünkü şey almak istiyoruz. Ee, coin, coin getirmek istiyoruz.
Evet evet evet. Ko- coin lazım.
Coin lazım. Evet bu arada kimler vardı? Hızlıca söyle. Ee, Mane, Kante, Mahrez, Goretzka, Vidal, Hakimi.
Mane, Kante, Mahrez, Goretzka var evet. Güzel. Bu yeterli.
Yeterli.
Emre abi Twitch'te adın ne, takip edelim. Mega yedi Emre. Mane.
Hakimi. Güzel güzel güzel, kötü değil.
<clears throat> Kante, Mahrez çıkar.
Ya bana bak Mahrez'e okeyim ya. Bak ne Kante kan...
Çıkar. Basıyorum hemen bak.
Ya bak ne Mahrez ne şey.
Al geldi Mahrez geldi bak. Üçüncüde bak. Üçüncüde.
Aa, daha kötü olamıyor bu arada. Biz kotamızı doldurduk.
Bakma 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 arkanı.
Biz kota, biz kotamız ağırdı. Baksana şu seksene geçemiyoruz. E, sorun yok, sorun yok. Mahrez'i almamız yetiyor ki zaten coin'imiz var. O şu an alabiliyoruz Mahrez'i. Şimdi kaderimizi belirleyecek şeyi söylüyorum. İlk olarak elit paketini açacağım. Mahrez'i alabiliyoruz zaten.
Alıyorsun ya.
Ama ben Team of the Week paketini açacağım. Pre-order paketlerini de Emre'nin pre-order paketleri stacklenmemiş abi. Pre-order paketleri stacklenmediğini söylüyor ve arada kaldık.
Allah Allah.
Biri stacklendiğini söylüyor, biri stacklenmediğini söylüyor. Bilemiyorum.
Aç abi ne olacak? Sanki.
Şunu açalım. Team of the Year'a paket biriktiriyoruz ama ha şunu aç.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak walkout geldi mi arkamı dönerim.
Gelmez ki bundan. Kandırdım bebeğim.
Ananın eşine. <laughs> Ananın eşine.
<laughs>
Bakma, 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 bak. Bakma.
Hadi koçum benim.
Hadi Mane, Mane, Kante.
üç, iki, bir.
Bir.
Aa.
Ana.
kırk k falandır. İki tane şey açacağım. Şu pre-order paketlerini açacağım her hafta. Pre-order paketleri ekstra olduğunu düşünüyorum ben. Onlar hani oyunu şey sürümü aldığımız için pre-order pa- uh, pre-order paketlerini açacağım. Bu iki paket açacağım. Başka paket açmam. Başka paket açmam beyler. Üzgünüm, açamıyorum. Yani Team of the Year'a. Evet, son paket. Bu PlayStation dörtteki son paketimi açıyorum. Ondan sonra arkadaki arkadaş
Vay vay.
beş, dört, üç, iki, bir.
Çok kötü verdi. Ay bak hiç açmamalıydık işte. Team of the Year'da heyecanı kalmadı bu paketlerin. Tamam. Şimdi.
Gayet iyi bence.
Evet. Haftanın ilk maçı. Bambası da var onun. Onun da bambası var. Onun da Renato Sanches'i var. Mid galiba. Lampard. Mid'i ilk defa görüyorum. İlk maç için bayağı Clown Fiesta. Dembele nereye gidiyorsun? İyi başladık. Güzel. İyi dribbling. Messi. Bu bazı şeylerin sinyalini verdi mi acaba yoksa? Gol geliyor ya. Gol geliyor. Allah. Baba baba ben arkam dönük atmadım. Allah'tan iyi pası var. Allah'tan iyi attı. Hadi bir tane daha pas. At şuraya. Bakalım Bamba koşabiliyor mu özgürlüğü için? Koş. Aferin Bamba. Oğlum top iyi kalırken bu kartlar niye bu kadar yavaş koşuyorlar? Böyle hızlanmak istemiyorlar. Neden öyle? Güzel gol, güzel gol. Bamba! A K A Bamya. Geri döndük. Güzel. La Croqueta cancel yapıyorum bu arada. PlayStation bu Toxic Locker. Bugünlük bağlamayayım. Birazcık free takılalım ya. Böyle kablosuz rahat rahat takılalım. Ondan sonra şey yaparız. Khedira yapılır mı? Bilmiyorum. Artık inceleyemiyorum çünkü kendi hesabım olmadığı için arkadaşlarım yaparsa onlardan inceleyebiliyorum. Yani kafama göre istediğim kartı inceleyemiyorum. Ee, Lewandowski bilmiyorum. Ucuz. Bayağı ucuz. Aşırı ucuz yapmışlar Lewandowski'yi. seksen beş, seksen altı, seksen beş. Kaç? iki yüz seksen k falan mı? dört dört. bir seksen üç boyunda. Hızı yok. Bitiriciliği Ronaldo'dan iyi gözüküyor şu an. Ronaldo'dan iyi. doksan altı. Bilmiyorum abi. Eğer bu tarz kartlarla oynamayı bilen varsa, oynayabiliyorsan, elini L iki tuşuna yapıştırıyorsan bence oyna yani. Neden? Ne bileyim. Bir şey kaybetmezsin yani. Evet, ikinci maç. Juventus Urin. Neymar da Silva Junior. Güzel kadro. Güzel kadro. Hemen ciddileşelim, yenelim. Messi! Çok klas gol lan. Çok hoşuma gitti. Güzel gol. Güzel gol. Aferin. Bu tarz golleri seviyorum. Rakip iyi bir oyuncu değil zaten de.
Number ten, Lionel Messi.
Daha da güzel oluyor öyle olduğu zaman. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Aferin. Onu kaçır, bunu atmamız baya güzel. Baya güzel. Onu kaçır, bunu atmamız baya iyi.
Bu team, bu team press. Tam team press'lik bu. Bu oyunda şut tuşuna bastığın zaman, yanlışlıkla şut tuşuna bastım. Oyun bu defans oyuncusu bozuluyor abi. Adam böyle çok ne yaptığını bilmiyorsa gördüğünüz üzere oyun bozuluyor. Kaleciler ne yaptığını bilmiyor. Adam yediği gole bak. Of. Geçse inan... Bamba. Aferin, güzel pas. Güzel. Herif player switch yapmadı lan. Sol... Adam hala sol bekini seçiyordu. İnanılmaz iyi. Aferin. Kimler geldi? Bunlar yapılmaz ki. Dur ne? sekiz tane mi? sekiz. İkon istiyor mu? Oğlum bu niye bu kadar pahalı? Abi bunlar en en fiyasko S B C'ler geldi. Bu ne? Şaka mı bu? Zanetti, Van der Sar, Figo. Figo'yu yapmak için istenene bakar mısın? seksen dokuz, seksen sekiz, seksen altı, seksen yedi, seksen iki. Bunları geç. Şunları geçtim. Figo'nun bu kartına bence değmez beyler ya. Ne diyorsunuz? dört dört. Aa. Beyler sakın yapmayın. Sakın yapmayın. Üçüncü maç. Bakalım kadroya. Torino A C. Bu tarz maçlarda hep böyle bir ikon. Attı lan, atamadı zannettim. Güzel. Aferin. La Croqueta cancel. Bir kez daha söylüyorum. La Croqueta cancel yaptık. Hoppa. Güzel ekstra paslar. Hadi hadi. Rahat oynuyoruz bugün. Tam bir tuzak. Ya. Yesin Gang. Kante çıkarmış. Mbappe. Güzel kadro. Dikkat edelim. Hadi dikkat edelim. Aferin Dembele. O ne ya? Çarpışlar. Çarpışlar. İyi başladık. Maşallah diyelim. Geçen haftalarda çok zorlanıyorduk. Kadro iyi mi oldu yoksa? Yayın niye o kadar bitrate düşük? Hemen ayarlıyorum. Hemen ayarlıyorum. Yayın sekiz K bitrate olması lazım. Output. Abi bin bitrate diyor. Ben bunu niye değiştiremiyorum? Benim yayını durdurup başlatmam lazım. sekiz K bitrate'e geçeceğim beyler. Hemen durdurup başlatıyorum.
Devam Messi, devam, devam. Terse, yeşil. Aa güzel. Ulan bir yeşil vuramıyorum ya. Evet, ne yazık ki videoyu burada bitirmem gerekiyor. Çünkü dün yayını kapatıp tekrar açacaktım. Tekrar açmaya çalıştım ve yayın geri gelmedi. Twitch'te bir sıkıntı vardı. O yüzden bugünlük dört maç olacak. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Twitch kanalımı açıklama kısmından bulabilirsiniz. Twitch T V slash kobemir. Oradan yayınlara ulaşabilirsiniz. Yarın, yani şu an bugün siz izleyeceksiniz videoyu. Saat sekizde büyük ihtimal yayında olacağım. Saatleri de Twitter'dan takip edebilirsiniz diyorum. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.